Fatih Altaylı, 8 Ekim 2023, fatihaltayli.com.tr. Milyonluk villanızda savaşı savunmak kolay. Cumartesinin gelişi cumadan belliydi. Orta Doğu'da, Levant'ta kazan yeniden kaynatılmaya başlamıştı. Önce Suriye, İdlib'i top ateşiyle vurmaya başladı. Yeni bir göç dalgasıyla birlikte buradaki sayıları belirsiz miktarda teröristin oradaki masum sivillerin arasına karışarak Türkiye'ye girme ihtimali korkutmaya başladı. Bir kamikaze drone Suriye'nin Humus kentinde bir askeri okulun diploma törenine bombalı bir saldırı gerçekleştirdi. 100'e yakın Suriyeli öldü. Türkiye'nin Ankara'daki bombalı saldırı girişimine yanıt olarak güney sınırında başlattığı operasyon sırasında sözde müttefik Amerika herhangi bir uyarıda bulunma gereği dahi duymadan Türk SİHA'sını vurup düşürdü. Biz daha bunu doğru düzgün tartışma fırsatı bulamadan cumartesi sabahı Yahudilerin kutsal gününde İsrail'e sızan Hamas teröristleri sivillere saldırdılar. Sayısı şimdilik belirsiz çocukları, kadınları, sivilleri ve birkaç İsrail askerini öldürdüler. Sivillere ve kadınlara yönelik vahşetin görüntülerini paylaştılar. Açıkçası böyle bir saldırıyı kimse beklemiyordu. İsrail 70 yıllık bir sürecin sonunda tüm Arap devletlerine kendini kabul ettirmeyi başarmış, en sonunda Suudi Arabistan'la bile ilişkilerini rayına oturtma aşamasına gelmişti. İsrail'in yayılmacı tavrı elbette sürüyordu ama İsrail'de bu politikayı benimsemiş Netanyahu'ya karşı müthiş bir muhalefet vardı ve halk güvenmediği başbakana karşı aylardır sokaklardaydı ve İsrail ordusu bile Netanyahu'ya karşı tavır almıştı. Gitmesi an meselesi, barış çabalarının güçlenmesi çok da hayal olmayan bir noktadaydı ve Hamas içindeki bir grup bu saldırıyı yaptı. İsrail karşıtlarının bile savunmakta güçlük çekeceği vahşet görüntülerini de yayınlayarak. Ben ve benim gibi düşünenler bu saldırıyı eleştirince Türkiye'deki bazı ahmak siyasal İslamcılar bize hakaret etmeye başladılar. Oysa bizim ne dediğimiz açık. Bu aptalca saldırı barış umutlarını ortadan kaldırmakla kalmıyor. Binlerce Filistinlinin ölümüyle sonuçlanacak bir süreci başlatıyor dedik. Bu saldırıdan kazançlı çıkmayacağı kesin olan bir grup varsa bunlar Filistinliler, özellikle Gazze'de yaşayanlar. Çünkü İsrail, Hamas'ın yayınladığı görüntüler sayesinde hiç olmadığı kadar haklı, hiç olmadığı kadar mağdur görünecek. Geçmişte Müslümanların bayramında Gazze'ye saldırdığı için eleştirilen İsrail, kendi kutsal gününde çocuklarını ve kadınlarını vahşi bir katliama kurban vermiş bir halk olarak anılacak ve bedeli çok daha ağır bir şekilde Filistin halkı ödeyecek. Siz burada milyon dolarlık villanızda keyif çatar, Audi'nizde pudra şekeri çekerken bravo Hamas demek kolay.
Arap-Acem çekişmesini fark etmeden evin salonunda klavye başında taraf olmak kolay. Nasılsa bedelini siz değil, oradaki binlerce Filistinli ödeyecek. Siz daha fazla yönetim kurulu üyeliği alın, siz daha fazla din siyaseti yapın diye Filistinli çocuklar ölecek. Bu işin en karlısıysa elbette Netanyahu. Devrilmekte olan başbakan şu anda tüm milletin arkasında birleştiği lider haline geldi. Elbette İsrail halkı yaptıklarının bedelini ona bir gün ödetecektir ama bu saldırının Netanyahu'nun ömrünü uzattığı da aşikar. Orta Doğu'ya ise yeni bir şiddet tsunamisi geliyor. Orası da kesin. Dün Hamas saldırısının ardından İsrail Büyükelçiliği ile konuştum. Amacım Büyükelçi ile bir röportaj yapmak ve ne olup bittiğini öğrenmekti. Ancak Büyükelçi çok yoğundu ve ancak Zoom'la bir görüşme yapmam mümkündü. Bunun üzerine Başkonsolos Rami Hatan'ı stüdyomuza davet ettim. Yoğunluğuna rağmen geldi. Kendisine öncelikle kendini en iyi savunan ve dünyanın en iyi istihbarat örgütlerinden birine sahip olan İsrail'in böyle bir saldırıyı nasıl önceden öğrenemeyip gafil avlandığını sordum. Israrla sorduğum bu soruya yanıt vermedi ve sadece biz de bunu merak ediyoruz ve araştıracağız ama bugünkü önceliğimiz halkımızı korumak ve kadınlarımızı, çocuklarımızı öldürenlerden hesap sormak dedi. Eşi, ailesi de İsrail'de olduğu ve yeni doğum yapmış yeğeni ikiz bebekleriyle birlikte bir sığınakta olduğu için oldukça tedirgindi. Bu saldırıya verecekleri karşılıkta sivillerin de hedef olmasından endişe edildiğini söyledim. Her ülkenin kendi halkını savunma ve kendi halkına yönelik saldırılara yanıt verme hakkı vardır. Bu sizin ülkenizin başına gelse siz de yanıt vermez misiniz deyince bizim de başımıza geldi ve buna yanıt verince İsrail basını bizi eleştirdi. Siz de bizi anlamıyorsunuz galiba dedim. O da buna bu bugünün meselesi değil, bunu daha sonra konuşuruz dedi. Ancak yanıtından anladığım Gazze'ye yönelik sert, hatta görülmemiş sertlikte bir harekat başlatacaklarıydı. Bu saldırının zor günler geçirmekte olan ve sallanan Netanyahu iktidarını nasıl etkileyeceğini sordum. Şu anda tüm ulus Netanyahu'nun arkasında tek vücut oldu. Ülkenin tehlikede olduğu anlarda böyle olur dedi. Açıkçası sorularıma çok net yanıtlar alamayacağımı anlayınca röportajı fazla da uzatmak istemedim ama alabildiğim yanıtlar bile yeterince aydınlatıcıydı. Ne zaman insan oluruz? Zenginleşmiş köylülere burjuvazi denmeyeceğini anladığımız zaman. Fatih Altaylı.